Merhabalar. Bu haftaki haftanın yorumunu Filistin'de katliam, sahte cumhuriyet kutlamaları ve öğrenci yurtları başlığıyla sunuyoruz. Haberlere bakarken sanki bir ortaçağ filminin arena sahnesinin ortasında gibi hissediyor insan. Savaş acımasız bir yıkım süreci. İzleyiciler bu ölümü görmek için solukları kesilircesine çığlık atıyor. Ağırlıklı olarak devletler İsrail yanlısı, halklar Filistin yanlısı. Ama illaki birinin yanlısı. Barış diyenlerin sesi genel olarak ne yazık ki boğuluyor. Bu boğucu ortamın içinde bu hafta yorumumuzu bölgemizde devam eden savaşlara, cumhuriyete ve öğrenci yurtlarına ayırdık. Ülkemizin hem kuzeyinde hem de güneyinde savaş tüm acımasızlığıyla devam ediyor. Süper güçler savaş filolarını bölgeye yığınak yapmış, her an saldırmaya hazır durumda. İsrail tüm savaş hukukunu askıya almış, Hamas'ı kılıf yaparak sivil halkı katlederken Lübnan ve Suriye'yi de tahrik etmekten geri durmuyor. İsrail'e karşı koşulsuz destek veren A B D, İsrail ile Hamas arasındaki çatışmayı genişletmeye kalkışacak herhangi bir örgüt veya ülkeye karşı askeri eylemde bulunmakta tereddüt etmeyeceklerini söylerken kendisi Suriye'nin doğusunda İran tarafından kullanılan tesislere hava saldırısı düzenlemekten geri durmuyor. İsrail'in sivil katliamları bölgede emelleri olan devletlerce görmezden geliniyor. Hatta görenleri tehdit etmekten de geri durmuyorlar. Çıkarlarının söz konusu olduğu zaman hukuk arkasına saklandıkları kılıf olmaktan başka işlev görmüyor. Bunu Rusya-Ukrayna savaşını kışkırttıklarında görmüştük. Şimdi de Orta Doğu'da görüyoruz. Buna rağmen her yerde katliama tepkiler de devam ediyor. Savaşla ilgili Birleşmiş Milletler Genel Kurulu nihayet toplanarak Gazze'de acil, kalıcı ve sürekli bir insani ateşkes çağrısında bulundu ve çatışmaların durdurulmasını talep eden karar tasarısını kabul etti. Karar kırk beş çekimser ve on dört hayır oyuna karşı yüz yirmi oyla kabul edildi. Fakat bu çağrı İsrail'e geri adım attırmadığı gibi çatışmalar kara harekatına doğru ilerliyor. Saldırıların başlangıcında taraflara ölçülü olma çağrısında bulunan, arabuluculuğa soyunan Erdoğan yaptığı diplomatik temaslardan sonuç alamamış olmalı ki geçen hafta Hamas bir terör örgütü değil, topraklarını korumaya çalışan Kurtuluş ve Mücahitler grubudur deme noktasına geldi. Böylece Türkiye egemenleri bu savaşın bir tarafı olduğunu ilan etmiş görünüyor, geniş kesimlerin gazını alıyor. İsrail ile ticaret ve her türlü işbirliği ise olduğu gibi devam ediyor.
İsrail'e sert sözler söyleyen Erdoğan aslında pratikte İsrail'e büyük hizmetlerde bulundu. Erdoğan, İsrail'in karşısındaki üç önemli ülke Irak, Libya ve Suriye'nin saf dışı edilmesinde emperyalistlerle işbirliği yaparak Filistin halkının mücadelesine çok ağır darbeler vurdu. Erdoğan Suriye'ye karşı düşmanlığını bugün hala sürdürüyor. Bu yüzden Erdoğan'ın yüksek perdeden sarf ettiği sözler çok ihtiyatla karşılanması gereken sözlerdir. Türkiye'nin Orta Doğu politikasına yönelik tavrını anlamak için mikrofona söylediklerinden çok kapalı kapılar ardında çevirdikleri dolapları analiz etmek gerekiyor. Erdoğan Filistin'in acılarını sömürerek kendi dinci iktidarını pekiştirmeye çalışıyor. Ayrıca Erdoğan'ın emperyalist devletlerin karşısında yer alıyormuş gibi yapıp onlara hizmet etmesi Türkiye ve İran'ın parçalanması için ister istemez önemli kolaylaştırıcılık sağlıyor. Sürecin nereye gideceği hala kestirilemiyor. Suriye, İran ve hatta Türkiye dahi kendilerini çok büyük tehdit altında görüyorlar. Ancak ne İsrail bütün terörüne rağmen eskisi kadar muktedir ne de savaş gemilerini Doğu Akdeniz'e yığmış olan A B D ve İngiltere. Bu kan barut arasında nereden icap ettiyse Cumhurbaşkanı İsveç'in NATO'ya girişini onaylayarak meclise sevk etti. Bu sürecin hangi tehdit veya vaade karşılık geliştiğini şimdilik bilmiyoruz. Ama bu da Erdoğan'ın ikiyüzlü politikasının son örneklerinden birisini oluşturuyor. Bahçeli'yi bir kenara koyarsak Türkiye siyasetinde söz eden birçok siyasi aktörün süreci doğru analiz edemediğini, günlük popülist politikaları aşamadığını ifade edebiliriz. Bahçeli ise malum Gazze yolcusu. Bizim için sözlerinin ciddiye alınır hiçbir tarafı yoktur. Geçtiğimiz hafta Cumhuriyet'in kuruluşunun yüzüncü yıl dönümüydü. A K P kendi kurduğu Cumhuriyeti kutlarken halkın önemli bir kesimi kandırıldı. bin dokuz yüz yirmi üçte büyük umutlarla kurulan Cumhuriyet daha Erdoğan iktidara gelmeden önce içi boşaltılarak emperyalizmle bağımlı bir oligarşik dikteye dönüştürülmüştü. Burjuvazi Cumhuriyeti ileri götürmek isteyen sosyalistleri ve ilericileri sürekli ezdi ve katletti. Erdoğan devraldığı rejimi dinci faşist bir tek adam diktatörlüğüne götürdü. A K P ve yandaşları burada durmayıp Türkiye'yi karanlığın da karanlığına götürmeye çalışıyorlar. Filistin mitingi Cumhuriyet kurtaranların dincileştirmek için A K P'ye iyi bir fırsat oldu. Cumhuriyeti tüm gericiler el ele yıktılar. Onu devrimci ve halkçı bir cumhuriyet olarak yeniden kurmak gerekiyor.
Herkesin Türkiye'deki ciddi değişimi artık görmesi gerekiyor. Bugünkü Türkiye dünkü Türkiye değil, geçen yılki Türkiye değil. Bundan otuz yıl önceki ise hiç değil. Türkiye eskiden de halk için koşulların iyi olduğu bir yer değildi. Ama hiçbir şey bu kadar kötü de değildi. Eski Türkiye'de kör topal da olsa devletin bir sorumluluğu vardı. Kamu adına yapılan işler daha nizami, daha yasalara uygun olurdu. Belli alanlar için yasalar dolanılırdı ama çoğu alanda yasalar uygulanırdı. Yasa da yapılan işler yasaya uydurulmaya çalışılırdı. Yolsuzluğu kişiler yapar, yolsuzluk yapmak için yasa değiştirilmezdi pek. Çalışma koşulları hiçbir zaman iyi değildi. Çalışanlar hep sefalet ücretinde çalıştı. Ama kayıt dışı çalışma, mobbing, angarya bu denli yoğun değildi. İşverenin asgari ücretin bir kısmını elden geri alması icat edilmemişti mesela. Teknolojinin çalışma yaşamına daha çok girmesiyle daha güvenli çalışma koşulları beklenirken en ucuz maliyet kaleminin işçi olacağı, üretim güvenliği had safhadayken işçi ölümlerinin bu kadar sıradanlaşacağı hiç kimsenin aklına gelmezdi. Kadın cinayetleri gene olurdu ama her gün birkaç kadın birden öldürülmez, kadınlar habire balkondan düşmez, insanlar da yaşananları sıradan karşılamaz ya da savunamazdı. Gençler diskolarda içeceklerine uyuşturucu atılmasından korkardı ama mahalle aralarında uyuşturucu satılmazdı. Tarikatlar hep vardı ama cübbeleriyle, sarıklarıyla, televizyon ekranlarında salyalarını akıtarak bağnaz ve tahrik edici emellerini milyonlara aktarma, aktaramazlardı. Tarikat faaliyetleri görmezden gelinirdi ama devlet eliyle doğrudan destekleyemezdi. Bunlar saymakla kolay bitecek değişiklikler değil. Evet, Türkiye eski Türkiye değil. Artık işçi cinayetleri, hak gaspları, kadın cinayetleri, uyuşturucu, fuhuş, kadın ve çocuk ticareti sıradan vakalar oldu. Toplumun geneli hiçbir şeye şaşırmıyor, hiçbir şeye üzülmüyor. Hatta kötülüğün bir parçası olmaya can atan oldukça kalabalık bir kitle var. İşte eski Türkiye'de öğrenciler için hiçbir zaman iyi olmamış yerlerden birisi de yurtlardı. Odalar kalabalıktı, sıcak sular akmazdı. Yemekler kalitesizdi, katı disiplin kuralları vardı. Bugün bunların hepsi yine var. Üstelik eskiden olmayan birçok sorun da üzerine eklenmiş durumda. Yemekler yine kötü, odalar yine kalabalık, üstelik bunlar ücretli. İktidar devlet yurtlarına hiçbir yatırım yapmıyor. Bunun yerine tarikat yurtlarına kaynak aktarmayı tercih ediyor. Çoktan kullanım ömrünü tamamlamış malzemeler çocuklar için ölüm saçıyor.
Kamu personel alımının tarikat referanslı olmasından kaynaklı cemaatler yurtları aralarında pay etmiş durumda. Bunların öğrenciler üzerindeki tacizleri de ayrıca öğrencileri ciddi şekilde tehdit etmekte. Bu da yurtlardaki trajedilere her gün yenilerini eklemekte. Bu hafta yine bir K Y K yurdu trajedisiyle yıkıldık. Resmi açıklamaya göre bir kişi, öğrencilere göre üç kişi, dedikodulara göre dokuz kişi Aydın K Y K Güzelhisar Kız Yurdu'nda asansör faciası nedeniyle yaşamını yitirdi. Haberlerden öğrendiğimize göre uzun süredir bozuk olan asansör defalarca yetkililere bildirilmesine rağmen asansör tamir edilmedi. Olay günü yine asansörün arıza yaptığını fark eden Adnan Menderes Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi Zeren çıkmak isterken sıkışarak yaşamını kaybetti. Yurtta kalan öğrenciler sosyal medya hesaplarından bir değil üç kişinin yaşamını kaybettiğini ancak yöneticilerin bunu sakladığını iddia ediyor. Sahibinin sesi iktidar valisi Yakup Canbolat asansöre on beş kişi yerine on altı kişinin binmesi sonucu kazanın meydana geldiğini açıkladı. Bakanlık ise korkuyorsan çakılacağını düşünüyorsan binme asansöre diyen yurt müdürünün açığa alındığını açıkladı. Olay günü Aydın'da yurtlarda kalan öğrenciler yurt yönetimini protesto etti. Aydın'da başlayan eylemler ülkenin tüm K Y K yurtlarına yayıldı. Öğrenciler ölmek değil barınmak istiyoruz diyor. Öğrencilerin protestoları sırasında tüm K Y K yurtlarında asansörlerin sorunlu olduğu ortaya çıktı. Zeren Ertaş'ın öldüğü gün Avcılar'da bulunan Doktor Halil İnalcık K Y K yurdunda da asansör arızası yaşandığını ve sıkışan bir öğrencilerin arkadaşları tarafından kurtarıldığı iddia edildi. Aydın'da bulunan Adnan Menderes Erkek Öğrenci Yurdu'nda ise tamir edilmeyen asansör arızası nedeniyle CİMER'e başvuran öğrencilere yanıt dahi verilmediği ortaya çıktı. Asansörler hakkında bilgi sahibi olan uzmanlar yeni nesil asansörlerde kaymayı engelleyici emniyet kilidi olduğunu, yurtlarda yaşayan sorunların asansörlerin yenilenmemesinden kaynaklı olduğunu söylüyorlar. Bu olay sayesinde K Y K yurtlarında sadece asansörlerin değil, binalar dahil tüm demirbaşların öğrenciler için ciddi tehlikeler taşıdığını öğrenmiş olduk. Çocuklarımızın yaşamı ne yazık ki hırsız müteahhitlerin ve sorumsuz yöneticilerin insafına kalmış durumda. Ne yazık ki yurtlarda intiharlar da bitmiyor. Öğrenciler en canlı, en hayat dolu olmaları gerekirken hayattan kopup gidiyor. Eskişehir'de Anadolu Üniversitesi öğrencisi Resul Alan on beş Ekim'de kampüs yemekhanesinde yaşamına son vermişti. Bu olaydan bir hafta sonra Eskişehir Teknik Üniversitesi Kimya Mühendisliği bir öğrencisi kaldığı Mükrime Hatun K Y K Kız Öğrenci Yurdu'nun beşinci katından atlayarak yaşamına son verdi. Her iki öğrencinin de geçim sıkıntısı çektiği belirtilmişti. Bu hafta ise Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisi Samet Taş, çarşamba gecesi işten geldikten sonra kaldığı K Y K öğrenci yurdunda beşinci kattan merdivenden, boşluktan kendini atarak intihar etti. Ailesine anne, abla, baba beni affedin, sizleri seviyorum, özür dilerim ifadelerinin yer aldığı bir not bırakan gencin hem çalışıp hem okuduğu öğrenildi. Perşembe günü K Y K'ya bağlı Hacı İbrahim Paşa Kız Öğrenci Yurdu'nda Bartın Üniversitesi öğrencisi kaldığı yurt odasında ranzaya bağladığı iple intihar girişiminde bulundu. Cuma günü ise yine Bartın Hacı İbrahim Paşa Kız Yurdu'nda bir öğrenci çamaşır suyu içerek intihara teşebbüs etti. Zehirlendiği öğrenci, zehirlendiği öğrenilen öğrenci hastaneye kaldırıldı. Bütün bunlara karşı iktidarın tek tercihi manevi danışmanlarla gençlerin aklını bulandırmak. Psikologlar öğrenciler arasındaki intihar nedenleri arasında ekonomik sıkıntı, zorbalık ve gelecek kaygısının payının büyük olduğunu, kendilerini yetersiz, eksik, çaresiz, değersiz, umutsuz veya karamsar hisseden öğrencilerin uykularının, yaşam biçiminin, beslenme alışkanlıklarının ve sosyal çevreleriyle ilişkilerinin bozulmasıyla intihar düşüncesinin arttığını, umutsuzluk, karamsarlık, değersizlik, yetersizlik gibi negatif duygulara sahip kimi öğrencilerin intiharı acı veren duygu ve düşüncelerinden bir kurtuluş yolu olarak gördüklerini belirtiyor. Bu gençlerin yaşadığı dramlar tüm toplumun kıvrandığı yoksulluk sarmalının bir yansıması. Gençler kendilerine dayatılan koşullara direniyor ve direnişleri sonucu bazen seslerini de duyurabiliyor. Bizlere düşen görev direnişlerinde onları yalnız bırakmamak, onlarla birlikte dayatılan koşullara karşı haykırmaktır. Direniş yaşatır diyoruz. Kapitalizm derinleşen krizin krizini aşmak için geniş halk yığınlarını kurban ediyor. Emekçilerin ise dünyanın yükünü sırtlamalarına rağmen zincirlerinden başka kaybedecek sermayeleri yok. Dünyanın değişmesi başta emekçiler olmak üzere ezilen kesimlerin birlikte ayağa kalkıp kendilerine dayatılan koşullara karşı çıkmalarıyla mümkündür. Bu koşulların yaratılması için ise devrimcilerin cesaretle ve omuz omuza yürüyeceği uzun, ince bir yol bulunuyor. Haftalık yorumumuzu dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mücadele dolu, direniş dolu bir hafta diliyoruz.